Aksaray Kültür Evi Müzesi'nin hemen önündeyiz. Burası Melendiz Çayı'nın hemen kenarına kurulmuş bir yer. Önceleri vali konağı olarak kullanılmaktaydı. Onun ardından Aksaray'ın ilçe olması durumunda kaymakam konağı olarak kullanılmaya devam edildi. Şimdilerde ise bir kültür evi olarak işlevdedir. Hemen yan tarafında Melendiz Çayı olduğundan bahsettik fakat gelen misafirlerinize nehrin akıp akmadığına dair kesin bilgi vermemeniz önemli rica olunur. Çünkü dönem dönem değişiklik göstermektedir. Burada yeşil bir ortam ve oturma alanları görmektesiniz. Hafta sonu halk zamanını burada geçirmektedir. İçeriye doğru adım attığımızda ziyaret saatlerinden bahsedelim. Sabah 10 ile 12 arasında, 13.30 ve 16.30 arasında da öğlenleri hafta içi hizmet vermektedir. Hafta sonu ise öğlen 12.30 ile 16.30 arasında hizmet vermektedir. Ücretsiz olarak giriş yapabileceğiniz bu yapıda birinci ulusal mimari örneklerini görmektesiniz. 1927'de yapımına başlanıp 1930'da tamamlanmıştır. Restorasyonu ise 1990 yılındadır. Dışarıda çeşitli objeler, tarihi eserler görmeniz mümkün. Arkaya doğru uzanan bir de bahçesi bulunmaktadır. Girişte bizlere Yunus Emre'nin küçük bir heykeliyle Genç Osman'ın bir heykeli karşılamaktadır. İçeride dikiş makinesinden nostaljik telefonlara, gelin odasından kına gecesi görseline kadar her şeyi görmek mümkün. Gezilebilen iki kat var ve altında da bir bodrum katı, şu an işlevde olmayan bir bodrum katı bulunmaktadır. Burada lavaboların işlevde olmadığını da hatırlatmakta fayda var. Burada misafirlerle birlikte içerisi gezilip serbest zaman vermeden çıkılması en doğrusu olacaktır. Otobüsümüzü park edeceğimiz alan ise zaten buranın hemen önünde çoğunlukla boşluk alanlar bulunmakta. Geniş bir yol olduğundan dolayı park etme ve misafirleri indirme imkanı rahatça olabilmektedir.